Kadayıfı bugün mü yapayım yarın mı? Oğlum çok yapmadım. İki paket aldım. İkisini yapayım. Bir şey kalmadı. Bir sen şunu yesene. Şu senin de ha. Çocukların önünde bu kalmış. Bilal abi yedi.
Noch.
Ki? Hayır, ne olur?
Hayır. Dışarıda takılı kaldı bana fırlıyor ama senin yerini bozduk ama.
He.
Siz ne güzel böyle çöreklenmişsiniz.
He.
Herkes bir keşfetmiş bugün.
Sorma.
Bizim
Yok ama başka yiyecek mi? Şu var tek.
yok.
Vallahi.
Sağ olasın.
Bunun yarısını Havin yedi.
Yok yok sağ ol.
Evet, merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizleri sorarsanız çok şükür iyiyiz. İyi olmaya çalışıyoruz. Yorgunuz. Onun dışında iyiyiz. Ee, vallahi bugün günlerden cumartesi. Bugün burada Feiertag, yani bugün tatil. Almanların burada bir bayramı var böyle, Halloween yani. Hıdrellez gibi işte. Dün oydu. Bugün de tatil. Ay vallahi oturayım sizinle konuşurken. <laughs> Ee, işte e, o yüzden bugün her yer tatil, her yer kapalı. Değişik bir gün, pazar günü gibi. Bir pazar günü gibi yani. Ee, sabah kalktık zaten, böyle günlerde dükkan geç açılıyor. Sabah kahvaltımızı yaptık ailecek. Hasan dükkana gitti. Bilal tekrar arkadaşına gitmek istedi, Marco'ya. Ee, onu da oraya bıraktım. Bilal Hasan gittikten sonra buraları bir güzel toparladım. Ee, makineye kapları attım falan, boşalttım, ne bileyim. Makine yaptım her tarafı. Lavaboları yine bir sildim. Ee, hatta elbiseler, dükkan elbiseler vardı. Katladım, kendime götüreyim, unutmuşum. <laughs> Valla burada unutmuşum. Neyse sonra gittiğimde götürürüm. Şu pilavın altını kısayım. Ve e, Ve dükkana orada Bilal bıraktıktan sonra dükkana uğradım. Orada biraz e, Hasan'a yardım ettim. Birkaç masa oturuyordu. Ondan sonra orada da bir kahvemi içtim. Kahvenin açılışını dükkanda yaptım. Ondan sonra Hasan'a dedim şimdi iş yokken gideyim yemek bir şeyler yapayım ne istiyorsan. O da dedi bugün bana haşlama yap ama tavuk etli. Hasan tavuk etli seviyor. Diğer etin kokusu geldiğinde adam rahatsız oluyor. Dedi tavuk eti yap yani kuzu ya da dana olmasın. Sadece tavuk butu vardı. Onları şimdi onu ocağa verdim. O haşlansın. Patatesimi şöyle doğradım. Bu arada patatesleri soyarken ellerim çok şey oluyor böyle tiftikleniyor gibi. Patatesi soydum, doğradım, suya koydum. Şöyle tavuk etim de haşlanıyor. O iyice haşlansın sonra ayıracağım. Şöyle bir de pilavımı verdim ocağa. Ee, haşlamam sadece zaten patates olacak. Havuç falan Hasan dedi sakın koyma. Sevmiyor öyle şeyler. Bozma dedi. Karabiber biraz e, sıvı yağ karabiberle kavuracağım. Az bir şey zeytin şey e, sarımsak e, ezeceğim. Onu da ekleyeceğim. Ve e, karabiberle e, sıvı yağ ve şey sarımsak biraz kavurup üzerine dökeceğim, o kadar. Tuzunu ekle, ekledim. En sonunda et tam piştikten sonra da patatesi koyarım. Patates de yumuşadı mı kapatırım, bu kadar. Zaten ben haşlamayı böyle diyor, bunun şeyini yapma, bundan fazlasını yapma, bir şey koyma içine. Havuçtur, şudur, budur, hiçbir şey koyma. <laughs> Bazıları da karıştırıyor yani havucu, şudur, kemik suyu falan, Hasan sevmiyor. Öyle yani klasik bir haşlama, bulgur pilavı, turşu. Ondan sonra yanına da bir turp doğrarım. Akşam yemeğimiz böyle dedi, dükkana da getirme, akşam evde yeriz. İşte şimdi hazırlayayım çünkü akşam bir grup gelecek. Hatta ben oradayken aradılar. Ee, ve pazartesi için de büyük bir sipariş var. Hasan dedi kadayıfı yap dedi, onlara da gönderek. İşte kadayıfı bugün mü yapsam yarın yapsam bilemiyorum. Herhalde yarın yaparım. Ee, çünkü bir yirmi paket olması lazım kadayıf. Öyle. Kadayıfı o yüzden şimdi yapmayacağım. Yani kendime şimdiki kadayıfla zamanımı geçirmeyeceğim. Hivda da sarma istiyor dedim. Hivda her biriniz bir şey istiyorsunuz. Bugün babanın dediği olsun. Yarın senin dediğin olacak ama dedim sen benimle oturup sarma saracaksın. Tamam diyor. Ee, şimdi ütümü yapacağım. Daha çok ütümü ertelemeden dedim ütümü yapayım yani. Öyle. Bizde durumlar böyle. Bugün klasik bir cumartesi değil. Klasik bir pazar günü gibi bir cumartesi yani. Ee, işte bir de hareketsiz çarşı var ya, full bomboştu. Dükkan çarşının içinde olduğu için görüyorum. Ee, galiba işte iki gün tatil olunca insanlar bunu değerlendirip fırsata çevirip işte bir yerlere tatile gittiler. Çünkü çok nadir öyle iki gün üst üste hani pazara denk gelmesi, cumartesinin tatil olması, iki günü üst üste denk gelmesi nadiren olan bir şey. O yüzden insanlar değerlendiriyor. Öyle. Ama akşamki gruba yani yetişmem lazım.
Bakalım. Gidip şimdi ütümü yapayım. Havin'le Hivda da. Hivda sözde kitap okuyacak ama Havin'le uğraşıyor. Biraz da uğraşsın olacak işte. Neyse. Eldivenleri o yüzden taktım. Şimdi çıkaracağım. Hadi sonra görüşürüz.
Yiyecek. Sıcak sıcak. Bu sıcak. Ana nereye koyalım?
Bu ne? Bu ne?
Bu.
No, no, o, bu.
He?
Buradaki ne? Bu ne?
Şey, Regenbogen.
He, kurabiye yaptın.
Reg
Regenbogen kurabiyesi.
Evet yapabilirim.
Hmm, yapabilirsin tabii. Bence şunun üstüne koy.
He, bu da iyi değil, bu da değil.
Değil mi? Aa, bu da buraya takabiliriz değil mi?
Evet ama...
Onun değil mi?
Aa, nein.
Onun değil mi?
Nerede?
On iki.
Nerede?
Ben ne bileyim.
Aa, burada.
Aa, ama o da uyuyor ha.
Evet.
Değil mi?
Ana bu falsch bekle.
Falç mı?
Bak söyle.
Hmm.
Bak.
Evet. Mesela bunu buraya koyabiliriz.
Bunu yenge aldı.
Evet.
Bunu da abla aldı.
Hı hı.
Anne nein.
Ya güzel yapabiliriz öyle.
Burada değil. Göstereyim mi?
Hı.
Bu pişmek için sen hava nasıl?
Hani oraya girmez girmez.
Nerede? Buraya.
O ne? Burası. Ha, burası buzdolabı. Ha, tamam sen onu bırak. Bu buzdolabı.
Alo. Na na ne?
Ben diyorum senin mutfağın eşyasını dizelim. Bakalım. Bak pizzam var.
Ama anne.
Tahtan var. Doğrama tahtanı. Mesela doğrama tahtanı da şuraya koyabilirsin. Anladın?
Ama anne.
Hı. Mesela tavan var.
Bu, bu dolap değil, bu şey. Pişmek için bir de şey dolap.
Hmm. Ha, fırında.
Bir de burada dolap.
De tamam. Mesela böyle pastan var.
Evet ama anne yok, bu kayboldu.
Bunun altı yok mu?
Ee.
Vardır vardır. Bir yere düşmüştür abi. Nasıl kaybolur? Bir sürü eşyam var. Mesela şu takımın çok güzel. Bunu buraya indirelim. Kaşığını. Aa bak onlar var. Bir sürü eşyam var.
Anne bunun şey, delisi yok ha.
Neyse.
Bunun, bunun delisi yok.
Aa de tam o başka. Onu kazan içine koy.
Buraya deme.
Ne? Senin bir sürü eşyan var.
Aa,
Az değil ki bak.
Aa anne bekle, bu da oldu.
He, o do, do, çamaşır makine. Yıkıyor.
Çıksın. Buraya girsin.
Hmm. Bu neydi abi?
Pizza.
Bu pizza.
Pizza. Pizza nereye gidiyor buraya?
Bu neydi abi? Bu, bu nerenin de?
Ay sushi.
Ayısı şeysi bu.
Anne önce vardı.
Aa, oranın bence.
Ha buradaymış. Ayşe getireyim mi?
Ne getir? Hadi getir. Evet evet getir. Havin Hanım'la oynuyoruz.
Allah
Mutfağını düzenliyoruz.
Ama bunu değil mi çöpe atıyorlar sen?
Yo yo sen balığı doğradın. Ha kafası he. Çöpün de oranın içi olsun. Ha. Evet ha. Hadi yemek yap. Balık yapıyor bugün Havin'in bize.
Allah! Düştü. Bunu nereye koy?
Evet. Oh, bize yemek yapıyor Havin'im. Böyle düzenledik.
Şimdi,
Burası pasta bölümü. Şurası muffin.
şimdi elimi
Şuralarda şöyle bir sürü eşyası var Havin'imin.
ben sıcak yapayım ya.
Hı hı. <laughs> Her şeyi dizdik. Oynasın. Şöyle bu da şey seti. Hmm, muffin, dondurma, bu da doğrama tahtası.
Hayır. Bu, bu şey, şey.
Hı. Bu donatlara yer bulamadık buraya. Muffinler buraya. Böyle. Ne güzel oynuyor benim kızım, kahve setleri sığmadı. Buraya koyduk. Bu da kafeterya. <laughs> Böyle işte. Cadının mutfağında oynama şeyi. Ama güzel oynuyor.
Elim kes. Elim, elimi kestim ya.
O bu dikkat etmek lazım. Hadi bakalım.
Elim çok acı.
Hmm. Hadi yemeğimizi çabuk yap, acıktım. Fırına mı atacaksın? Öyle pişireceksin mi? Dedi hadi pişir.
Ne fırın? Nerede fırın?
E sen dedin ya fırın al aşağısı.
Nerede?
Şurası dedin ya.
Nerede?
E neyse pişsin, ocakta pişsin. He. Önce pişsin.
O zaman buraya
He, o fırını şu ocağın altında aç pişsin.
Ah. Allah! Ah, anne de yemek kitabını koymadım.
Hı, tamam. Ay unuttuk kızım.
Gel.
Hadi bakalım çabuk yap şimdi, baba ararsa aç kalmayak, yemeğimizi yek gidek.
Bunu.
Neyse bir şey olmaz olmaz. Hı. Eşyanı da yıkadın mı? Temizledin mi?
Hı?
Temizledin mi? Yıkadın mı?
Evet, bunları yakayım.
Bunları yıka. Muz yiyelim. Evet. Evet.
Keseyim.
Kes. Tabii onu da kes. Ay, evet arkadaşlar. Servisten servise koşuyorum. Bayağıdır. Servisteyim, akşam oldu. Şimdi benzin alıyorum.
Hı? Ne yedin?
Bir şey yemedim, yemedim. Ne yedim?
Yağmur nasıl?
O zaman bir şey versene.
Vallahi yağmur yağıyor.
Ne vereyim?
Tamam.
O ne?
Zaten yer.
I even seen you.
Aferin. Seni dübük yaparım ha. Bırakmıyor ki yiyeyim. Bir çay içeceğim, bırakmıyor. Sen okumana bak. Ya bu nasıl? Bugün oturuyoruz, iş yok.
Aa, sen bana spagetti verebilirsin.
Hayır.
Ama çok acıktım.
Bu
Ama I'm pizza even having.
evde yemek var.
Bundan sevmiyorum.
Niye sen seviyorsun sen onun patates yemeği?
Patates yaptım.
Hı hı. Pilav yaptım.
Pilav?
Aa.
Ben pilav yemeyeceğim.
Ben patates de
Nein, patates yiyeceğim.
patates yiyecekmiş. Patates.
Çayımızı çek gidelim, iş yok. Yağmur yağıyor.
Abi makyaj ne?
Her yer durgun. Neyse. Arkadaşlar servisten geldim. Saat şu anda dokuz ve eve gideceğim. Bir ara çocukları eve bıraktım. Gideyim şimdi artık iş olmaz. Eve gideyim. Lütfen kızım. Evet arkadaşlar, şöyle yine kadayıfımı yaptım. Şerbetim biraz kaldı tabi. Bunu dükkan için yaptım. Şurada da bizim çocuklar için yaptım. İfta e, Bilal'la cevizsiz seviyor. Yarısını cevizsiz, yarısını cevizli yaptım. Biz şimdi yiyeceğiz. Hasan, ben, kardeşim geldi. Şöyle de yemek. Zaten haşlama. Şöyle. Ondan sonra tavuklu haşlama yani. Şöyle de pilav. Pilava biraz tereyağı dökeceğim. Ve yiyeceğiz. Çayımızı da demledik. Tabii ki. Şöyle de turşumuz. Turşum daha tam olmamış ama yine de idare eder. Ayranımız. Soğan bildim.
Bunu da çektim ha.
Şöyle de <laughs> ayranımı <laughs> satılda yaptım çünkü. Şöyle tarhanamız, sonra yiyeceğiz çayla. Satılı şey, hmm, yoğurt az kalmıştı. <laughs> O yüzden satılda hemen yaptım vallahi. Şöyle pilavımı da yağlayayım. Öyle. Turşu nasıl?
Bomba.
Yok, daha olmamış da neyse işte yiyoruz yani. Tam daha olmamış. Tereyağımı da böyle şey yapayım. Öyle. Bugünlük bizden bu kadar olsun arkadaşlar. Umarım beğenerek izleyeceğiniz bir vlog olur. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.